Evet, Eren Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle bir kanal tanıtımı yapacağız. Kanal tanıtımı bakalım Team Ghost Gaming Extreme arkadaşlar. Çok yakından bir arkadaşım. Özür mü? Eyüp. Arkadaşım yani Eyüp'le işte birlikte Hunger Games videoları falan gelebilir arkadaşlar. Bakalım neler yüklemiş. Nasıl desem, yani Hunger Games videoları var burada arkadaşlar. Hunger Games videoları var. Sonra işte videolarında yani size yardımcı olacak videolar var arkadaşlar. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ben nasıl skinimi değiştirdim onu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, skin nasıl değiştirilir onu öğretiyor size. Gördüğünüz gibi Skywars serisi var. Sonra Farming Simulator serisi var. Ondan sonra Hunger Games serisi var. Sonra GTA serisi var arkadaşlar. Nasıl rootsuz video çekiyorum onu da anlatıyor arkadaşlar ve ondan sonra arkadaşlar bakalım neleri var neleri. Versiyon incelemeleri var arkadaşlar. Clash of Clans'ı var. Bakalım.
Arkadaşlar bugün Clash of Clans oynuyoruz.
Arkadaşlar Clash of Clans oynuyor.
Oyun bir strateji oyunu arkadaşlar. Bu benim kendi yaptığım kuyum.
Arkadaşlar onun yani sesi gelmiyor olabilir belki, ben de bilmiyorum. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Yani videoları da güzel arkadaşlar. Umarım abone olursunuz ona. Umarım bana da olursunuz beğendiyseniz. Arkadaşlar kanalım yeni bu arada. Hepinize çok teşekkür ederim. Abone olanlar ve videoyu beğenenler, yorumlarını, düşüncelerini ortaya koyup yorum atanlar için çok teşekkürler. Benden bu kadar arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.